Evet arkadaşlar, şu şekilde bir ürün geldi. Ürünümüz hem termos hem rondo, yani milkshake yapıp içebileceğiniz veya farklı toz içeceklerinizi içine koyup yanınızda taşıyıp işte karıştırmakta zorluk çeken veya tam karışmadığını düşünenler için güzel bir ürün. Şu şekilde hem termos hem rondo tarzı bir ürün, karıştırıcı. Cam fanusunu kapatmadığınız sürece, yani tam yerine oturmadığı sürece çalışmıyor güvenlik önlemi olarak. Bu gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Oldu ki bir ufak boşluk var. Tam sıkamadınız. Kavanoz kapağı gibi bir çeltiği var. Şöyle göstereyim size. Bakın bir ufak açtım. Uyarı veriyor. Diyor ki tam kapanmadı, tam kapat, mavi yansın. Şöyle tam kapattığımız zaman mavi yanıyor ve çalışıyor. Diyelim ki tam kapatamadık. Maalesef çalışmıyor.